Kayseri Olay nokta com Kayseri'nin haber merkezi.
Alo yavrum. Hava durumu şeysi müdürlüğü mü? Hı? Motoroloji mi? Neyse motoroloji mi şey işte neyse. Bak hele yavrum bura Kayseri itmen böyle bu nacer sıcak kı. Oo, yanıyor evde. Bunu siz bak hele Allah'ın işine karışmak gibi olmasın da siz bu havayı acık kısamıyorsunuz mu? Kurban olayım acık kısın öldük kı. Oo, bak hele bebeler bağda hep torunlar niler fayansları ıslatıp ıslatıp salyangoz gibi dillerini yapıştırıyorlar sıcaktan kı. Ee, acık kızın şunu ne var? Oo, siz kısamıyorsunuz mu? Senin müdürün niye yok mu ona ver o belki kısar. Bura Kayseri anam memleket alışkın diye böyle sıcağa itmen kuzum. Aman iyi. Git. Sen niye motorolojidesin o zaman ayarlayamıyorsun da? Hah. Git tamam istemiyorum. Amcana diyeyim de şuraya tente yaptırsın bari. Serince oturak. Sula sula akşama kadar bir hal olduk. Stilleri bu kadar sulamadık kı.
Kayseri Olay nokta com Kayseri'nin haber merkezi.